Merhabalar arkadaşlar, ben Ela. Şimdi sizle beraber kapı süsü yapacağız.
Yılbaşı için mi?
Evet, yılbaşı için. İlk Malzemelerimiz bir adet yapıştırıcı, bir adet de makas ve böyle bir tane, isterseniz böyle kağıt da kullanabilirsiniz ama biz bunu tercih ettik.
Malzemelerimiz neler?
Böyle çizip yaptım. Ondan sonra burada böyle renkli kağıtlarımız var.
Şimdi önce o yuvarlakları mı keseceğiz?
Evet. Şimdi bu yuvarlakları annenizin yaptığınıza göre ama annenizden izin alıp yapın ve anneniz kesin. Arkadaşlar kapı süsünü şimdi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi burada böyle kağıtlarımız var. Minik minik yeşil.
Kestik onları.
Kestik onları. Ve böyle bir böyle Halka var böyle.
Halka.
Çok güzel. Bir tane burada yapıştırıcımızı birazdan böyle süreceğiz buraya yapıştırıcıyla. Ve burada birazcık pomponlarımız var. Bunları onun süslemek için yapacağız.
Süslemek için mi? Evet, hadi başla bakalım yapıştırmaya.
İlk burada bir tane alalım. Açalım. Böyle.
Yapıştır.
Yapıştıralım.
Tamam. Tamam, her yerine değil.
Tamam.
Hayır. Şöyle.
Şöyle yapıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi kağıtlarımızı kesip yapıştırdık böyle. Şimdi sırada pomponlarımızı yapıştırmak kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi kurdelemizi kestik. Şimdi buraya yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi kapı süsümüz hazır. Siz de kapınızı asabilirsiniz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi kapı süsümüzü astık. Siz isterseniz yukarıya da yapabilirsiniz. Bay bay.